Merhabalar. Tasarım teknolojileri alanı endüstriyel ürünler tasarımı dalında sektörün ihtiyaçları, bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterlilikleri kazanmış nitelikli meslek elemanlarını yetiştirmek amaçlanmaktadır. Tasarım teknolojileri alanında mesleki gelişim, temel tasarım, temel desen gibi alan ortak derslerin yanı sıra ergonomi, tasarım teknik resim, teknik yabancı dil, tasarım ve teknoloji tarihi gibi dal dersleri de okutulmaktadır. Meslek lisesinden sonra yükseköğretim kurumları sınavında başarılı olanlar lisans programlarına, temel yeterlilik testinde başarılı olanlar ise meslek yüksekokullarının ilgili bölümlerine ek puan alarak devam edebilirler. Meslek yüksekokulu'nu bitirenler ise dikey geçiş sınavı ile lisans programlarına geçebilirler. Tasarım teknolojileri alanından mezun olan öğrenciler kazandıkları yeterlilikler doğrultusunda endüstriyel tasarım danışmanlık firmalarında, firmaların ürün tasarımı ve geliştirme birimlerinde, imalat sanayinde modelleme, prototip yapımı ve bilgisayar destekli çizim hizmeti veren firmalarda çalışabilirler. Bu alanı tercih etmek isteyen adayların hayal gücü gelişmiş, renk ve şekilleri ayırt edebilen, bilgisayar başında zaman geçirmekten hoşlanan, ikna kabiliyeti gelişmiş, yabancı dilleri öğrenmeye yatkın kimseler olmalıdır.